Selamünaleyküm abimlerim. Bugün sizinle birlikte ne yapalım? Ne yapıyoruz?
Ne yapalım?
Bir şey yapmıyoruz herhalde.
Merhaba sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün İbrahim Efe'ye e, Nutiye halasından şöyle sünnet hediyesi geldi. Gerçekten biz çok sevindik. Görünce mutlu olduk. İbrahim için hazırlamış bir paket yapmış. Dün getirdi. Nutiye e, Bölükbaş'a selam olsun. Lütfiye Bölükbaş olarak e, biliyorsunuz. Yorumlarda hep bize destek veriyor. Aslında o bizim ablamız. Hani biz onu YouTube'dan tanımadık. O bizim memleketlimiz ama İbrahim Efe'nin öz halası oldu değil mi annem? Şöyle Ayhan bir yakından göster oğlum. Sünnet hediyelerini buralara paket yapmış. Şunlar da galiba Serkan'a vermiş, koymuş.
Galiba değil. Zaten ona.
Açayım ben, dur öyle açılmadı.
Aç. Sen onu sene geçince aç hemen.
Sana geçince açayım anne.
He. Çünkü bunu yapışkanla yapmışlar. Dur bir.
Dur ya.
Dur oğlum bir.
Bıçak geçseydin.
Hı. İbrahim çok merak ediyormuş. Anne hadi açalım diyor. Dün geldi aslında bizim bu hediyemiz.
Dur ya.
Ama bugün açmak kısmet oldu. Dur şöyle bir açayım. Dur.
Burada bir tane konforlu bir şeyimiz varmış.
<laughs> O neymiş İbrahim?
Eski kalan. Elim ısırıyor.
Kale nasıl yumuşamış.
Anne elim ısırıyor.
Konuşuyor mu ki?
Anne elim ısırıyor.
Tut bunu şeye koy. Çok güzelmiş odana.
Odamızda
Şöyle yakından bir çekim yap Ayhan. Ayhan İbrahim'ime e, çikolatalar koymuş Ayhan'ımla İbrahim'ime.
onu bir ben yiyeceğim buradan.
Bana şöyle mutfakta kullanabilmem için eldivenler koymuş.
Abi iniyor mu inmiyor mu ya?
Lütfiye ablam sağ olsun.
Ey dur.
İniyor abi.
İniyor.
İçini açacağız.
Şöyle hep görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar eldiven. Bana mutfak bezleri koymuş.
Iı.
O ne boş?
Ay.
Ye bakalım ye.
Bakayım.
Ye bak. Isır.
Eee ben yiyorum.
Şöyle Almanya çikolataları koymuş.
Abi o anne bir tanesini bana mı vereceksin yoksa?
Al annem, hepsi sizin olsun.
<laughs>
Lütfiye hala size getirmiş. Çikolata koymuş, bayram çikolatası.
İçinde bu var, bir şey yok.
Ye bakalım aç. Şey aç deme.
Şöyle Serkan'a gömlek koy.
Abi.
Şöyle Serkan'a gömlek bırakmış arkadaşlar, getirmiş.
Bu da benim dostum.
Bu da havlu herhalde. İyi de bilmiyorum ama bir bakalım.
Anne bu da benim dostum.
Dostum mu?
Hı. En büyük canavar bu.
Evet, bu da havlu.
Ham ham ham.
Şöyle göstereyim. Lütfiye halası İbrahim Efe'nin. Bunlar da topi top. Bir tanesini aç görsün izleyicilerimiz. Şöyle al Ayhan.
Şöyle e, hediyelerini de İbrahim'e eline vermedi. Buraya süs yapmış. Tekrardan göstereyim. Lütfiye ablana, halana selam söyle oğlum İbrahim. Teşekkür et.
Teşekkür ederim Lütfiye abla. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Kesene bereket olsun. Allah'a emanet ol Lütfiye abla. Tekrardan görüşürüz inşallah. Hoşça kalın değerli takipçilerim. Cümleten selamünaleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli canlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün açılışı
Siz de hoş geldiniz.
Hoş. Sağ olun, hoş bulduk.
canım YouTube ailemle yapalım. Bunlar benim YouTube ailem.
Evet, gerçek.
Görmeden sevdiklerim gerçekten. Ayşe ablam, şöyle ilk başta şunu bir göstereyim arkadaşlar.
Ay canım benim.
Videomu izleyenler bilir, bu bana e, Ayşe ablamdan hediye gelmişti. Hatta ben mektup yazmış, onu okuyunca gönüllendim.
Evet.
Annem de ağlamıştı Leylüş'üm. Bugün Ayşe ablamı canlı canlı gördüm.
Benim. Evet.
Fıstığımız da gelmiş.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Çok mutlu oldum. Ayşe ablam nereden geldin?
Biz e, Ürgüp'ten İstanbul'a geçerken sizi ziyaret etmeden geçemedik.
Canım benim.
Çok sevdiğimiz için gerçekten. Normalde hiç kimseye uğramayız.
Allah razı olsun.
Yani öyle bir alışkanlığımız yok.
Evet.
Nasıl işte Allah tarafından çekti geldi.
<laughs> Kan çekti, kan toprağım.
Kan, evet toprağı oldu. Evet.
<laughs> Sen de hoş geldin.
Gerçekten akraba gibi oldunuz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz e, kahvaltı yaptık.
Oğlum Muhammed Ali.
Ayşe ablama da dedim, he kahvaltı hazırlayayım diye. Gerek yok dedi ama ben yine de sıcak.
Gerek yok dedi ama sucuk yapmış. İlla onu yemeden yollamayacağım dedi.
Evet. Aynen. <laughs>
Ee, biz de tadına bakalım sucuğunun.
Bak canım benim.
Evet.
Afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayşe ablama bir de Türk kahvesi yapayım. Öyle göndereyim.
Bunu ikinize yollamıştık
<laughs>
Evet.
eşlerine dedik.
Evet.
Allah razı olsun.
Ben onu makineye bile koymam şeysi kalkacak diye.
Ya.
Süsü.
Evet gerçekten kalkıyor.
Hı hı, bak. Çünkü niye dersen şu baharatlı aldım. Hiç makineye koymadan kendiliğinden kalktı. Bu da biraz ona benziyor.
Evet.
O yüzden kıyamadım.
Çok lezzetli olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. İyisin Ayşe ablam.
İyiyiz canım ya valla.
Kaç çocuğun falan var?
Benim iki kızım bir oğlum var. Ee, büyük kızım yurt dışında evli.
Evet.
Bunlar da yanımda elhamdülillah.
Ev hanımısın.
Evet. Çalışmıyoruz artık. Biraz bir zaman çalıştım.
Evet.
Şimdi çalışmıyoruz.
Maşallah. Allah vücut sağlığı versin.
Amin amin. Siz çalışıyorsunuz şimdi, koşturuyorsunuz, işleriniz, güçleriniz telaşa maşallah.
Bizim her zamanki halimiz. Ben çalışmadığım zaman hasta oluyorum.
Evet, evet. Değil mi?
<laughs>
Şey,
Leyla teyze gibi.
Aynen. Anama çekmişsin.
evet. Bugün bütün aileyi ziyaret ettik, senin kardeşlerini.
İyi yapmışsın.
Sonra size geldik.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi İstanbul'a döneceğiz inşallah.
Yüksel babam telefon açtı. Ayşe ablan gelmiş dedi, göremeden diyor.
Hı hı.
Sonra işte bu şeyden başta bahsedince bildim, gelsin gelsin.
Ürgüp'te.
<laughs>
Evet. Biz şey sabah Serkan Bey'in numarası vardı Betül'de, kayıtlıydı.
Evet.
Daha önce kargo yolladığımızda. Arayınca herhalde dedim müsait değiller.
Ay, Hasan'a uğrayalım dedik.
Şey arama, a, telefon mu çalmıyordu?
Neyse onların evini bulduk.
Hı hı.
Yok çalıyordu da herhalde
Sessiz alıyorum ya geceden, sessiz değilmiş telefon.
Ha doğru.
Evet, evet. Sonra dö- sonra döndü.
Çay içerken fark ettim ben. Hemen
Ee, davet edince size geçemedik yani es geçemedik. Allah razı olsun.
Ben de hemen şöyle Ayşe ablamın yanına oturmak istiyorum arkadaşlar. Sohbetimizi devam ettirelim.
Evet, a- evet. Ben böyle herhalde durdum.
Herkesin var mı çayı?
Var var.
Seninki soğudu biraz.
Senin çayın soğuk.
Tazeleyeyim Ayşe abla.
Teşekkür ederim.
Bizim
Çok gelen oluyor mu böyle bizim gibi?
Tamam.
Vallahi dün değil evvelsi gün e, balkonumuz full doluydu.
şuna baksana. otuz kişi ne vardı?
Düğün gibi olmuş.
Oo maşallah.
Böyle internetten
Biz sakinliğe denk geldik Elmas.
Evet.
Aynen Ayşe abla.
Sakinliğe denk geldiniz.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Şimdi kendime de hayret ediyorum. Nasıl uğramışım Elmas'a.
Konya'da misafirimiz vardı, izleyicimiz.
Vallahi çok güzel oldu Ayşe abla.
Biz onlara da gitmiştik.
Hmm.
Onlar geldi.
Hmm.
Hmm.
Arkasından e, burada bir Akin köyü var şuralarda. Onlar da Avrupa'da kalıyorlarmış.
Hı hı.
Onlar geldi. Bir de bizim burada bir tanıdığımız var, akrabamız, o da Avrupa'da.
Kışlık ceket giydim ya bana nereden yorum yazacaklar Elmas.
Bir transporter dolusu da onlar geldi derken otuz
Hmm.
Boş ver, bir şey olmaz.
kırk kişi olduk biz burada. Bizim Yüksel babam var işte, kayınbabam. Biz derken bayağı bir...
Şunun tadına bakınsana, sevmediniz mi?
Yok çok güzel yedim ben.
Çok güzel, çok güzel.
Çatalınız yok mu sizin?
Var var. Aa, Betül'ün yok.
Bu kurban etiyle yapılmış değil mi?
Hı hı.
Bu kurban eti.
Betül senin yok.
Kendimiz yapıyoruz biz onları, sucuğu.
Al Betül'üm al. Ye.
Ellerinize
Elmas ablam yaptı
Sıcak da güzel
sağlık.
onları.
olur o.
Evet evet.
Ha, ben yoğurdum.
Ellerinize sağlık. Sen kendin yaptın.
He.
Hı hı.
Kurban şey şifa olur inşallah.
Aynen. Zaten şey ya Ayşe abla, ben dışarıdan yiyemiyorum.
Hmm.
Kurban eti olsun normal.
Et de yiyemiyorsun doğru.
He.
Yani yiyemiyor bu.
Evet. Siz yiyorsunuz ama değil mi Serkan Bey bunlar?
Et, sucuk. Ben yerim de bu
Ben
Bunlar.
yiyemiyor.
Siz ailece mi yemiyorsunuz sanki?
yemediğim için bu alamıyordu. Yo biz ailece değil de etinden pek iyi aramız yok yani. Seven biri değiliz.
Aran yok.
Olsa da olur olmasa da.
Hmm.
Hmm.
Anladım.
He.
Benim ailemin arası iyi değil de ben yiyorum yani.
Evet, aslında ette, kırmızı ette de farklı bir şey var, vitamin.
Kendi etim olursa yiyorum.
He, tamam.
Kurbanı kestiğimi görürse onu yiyorum.
He, o şekilde. Hmm.
Başkası kasaptakini yiyemiyorum. Çünkü bir de olay geçti. Hasan'ın bir eşeği vardı. Bir daha anlatayım izleyicilerimize.
Eyvah.
Hasan koyun şey diyordu, yapıyordu hayvancılık işte.
<laughs> Bir de ben onu bilmiyorum.
Bunda bir eşeği vardı. Sürüde durmuyordu. Bu da dedi ki satacağım bu eşeği, iyisini alacağım. Sonra bunu Letgo'ya mı bir yere koymuş herhalde. Oradan bayağı kişi aramış.
Facebook'a mı attı bilmiyorum, öyle bir şey oldu.
He, Facebook'ta herkes görmez. Letgo'ydu bence herhalde.
İşte neyse.
Sonra bunu aramışlar Hasan'ı. İşte birkaç kişi, sonra bir kişi de aradı diyor. Bayağı etli mi eşek diye sormuş. Hani normal çoban eşeği soranlara şey diye soruyorlar. Hani iyi gidiyor mu diye soruyorlar diyor.
Koyuna gider mi?
O da kilolu mu <laughs> diye sorunca diyor.
Duruyor mu diye sorar. O da kilolu mu? Kaç kilo gelir kessek demiş.
Ay. Oo, bir de o şekilde söylüyor.
He Hasan, aynen Ayşe abla, Hasan da demiş ki ben demiş onun vebaline giremem.
Ay günah.
Benim eşeğim koyun eşeği demiş yani.
Evet.
Aleni böyle yani. Yediklerimizin ne olduğu belirsiz arkadaşlar, o yüzden.
Ne koyunu kardeşim demiş, ben alıp kesip sucuk yapacağım demiş.
He öyle demiş.
Ama şey kasaplardakiler mesela mühürlü falan ya, onlarda olmaz sanırım yani. O böyle kaçak satanlardır.
Kaçak. Ya.
Bir de yani eşek eti pişmez ki, öyle mi?
Kaçaktır da. Kasaplar da kesiyor Ayşe abla. Bir yakınımızı gördük. Bayrama bir iki gün kala kurban kestik dedi mesela. Şey kestik, inek kestik dediler. Onlar da evlerinde kesebiliyor habersiz.
Aa, ay inanmıyorum, estağfurullah.
Haberimiz yok bizim sadece.
Vallahi onun da vebali.
Şimdi biz de yememeye başlayacağız.
Ay.
Öyle bir şey de geçti başımdan, hiç istemiyor canım. Yani gördüğüm zaman kıymalıyı falan bu bazen yer. Aklıma hemen geliyor.
He, tiksindin sen.
Hmm.
He.
Tiksindi. Biz bu gidişle kaçta gideceğiz Muhammed Ali İstanbul'a?
<clears throat> Yarını bulur herhalde.
<laughs> Niye bir günü bizi ayırmadın ki vaktini?
Keşke vallahi bir gün önce gelseydik iyiydi, birkaç gün önce.
Madem buradaydın Ayşe abla, benim haberim yoktu.
Bayağıdır Ürgüp'tesindir o zaman, on gündür.
Tabii aynen. On gün oldu.
Evet.
On gündür buradasın da gideceğin zaman mı geldin?
On gün değil, bir aydan beri buradayım ben.
Allah seni.
Yol, yolda biz tabelayı görüp girdik aslında.
Ama e, oğlum e, on gündür burada.
Hangi tabelayı? Şurada.
Gül, Gülpınar mıydı?
Gülpınar.
Ha, annemlerin tabelasını.
Gülpınar. Anne
Şey var ya caminin yolunda.
He, iyi yapmışsınız.
Onu görmüşler.
oradan görünce e, Muhammed Ali de istiyorsanız götüreyim dedi. Ama dedim şimdi kime ulaşacağım? Hemen yana çekti. Serkan Bey'i aradık.
He.
O cevap vermeyince dedim Gülpınar'da Hasan Otuğ'u tanımayan yoktur.
Aynen.
Evet.
Ondan sonra işte gir, gir, oraya geçtik. Orada da bir kahve içtik, muhabbet ettik.
He.
Sonra Derman'a geçtik. O, babam götürdü sağ olsun.
Evet.
Sonra işte buraya gel.
Onların arası yakın.
Onlar aynı şey şey e, kasabadalar.
Köy.
He.
Evet.
Bizim aramızda yakın.
Ama çok büyük kasaba maşallah. Bayağı büyük yani. Gülpınar.
Büyük Ayşe abla da bakımsız.
Hmm.
Mesela e, yurt dışında kalanı çok ama köye hiç önem veren yok.
Yollar falan değil mi?
He, yollarımız hiçbir düzene sokulmadı yıllardır.
Toprak olmaması.
Biz çocukluktan belli öyle.
Hmm.
O başkanlardan da kaynaklanıyor.
Biz de Ürgüp şeyde Karacaören'de e, köy, köyümüz orada ama hani Ürgüp'te yaşıyoruz. Köyde de evimiz var.
Betül abla.
Ama bütün e, yollar falan taş oldu.
Gittim alırım ya. Çekinme.
Yani e, hiç kullanılmayan yollar bile taş.
Yok yok Ayşe ablam diyorum ya, bir başkan mesela bir şey yapıyor, o başkan o yaptı diyor, onu geldi mi yıkıyor.
Hmm.
O, o koy büyür mü büyümez.
Öyle kural. Kural öyle. Büyümez, büyümez.
Evet.
Yapmamak lazım.
Kafa yapılarını genişletmeleri lazım ilk önce.
Hı hı hı.
Bu bunu, o, o bunu yaptı ben yıkım diyor, başka bir şey yapıyor.
Ya insana değer yoldan.
Sen de git başka yere yap.
Tabii o e, şehrin güzelliği şeyi yoldan önemli yani.
Aynen.
Yolu güzelse vardır burada bir şey diye.
Hiç kimse ne yola önem veriyor. Bak mesela Demirci kasabası Gülpınar'a bakaraktan biraz daha küçük. Buranın A yüz biri de var, BİM'i de var.
Bura
Öyle mi?
Tabii.
mı küçük? Bizim bura.
Şey, e, ev olarak diyorum hani orası daha geniş gibi.
Yok ya.
Orası yaygın herhalde.
He bana öyle geliyor.
Burası yaygın, orası toplu.
Girdin misin hepsi evler sağlı sollu.
Bilmiyorum, bana Gülpınar büyük gelir.
Ama bizim Demirci'de
Kendi memleketim ya ondan herhalde.
Herkes kendi memleketini övermiş.
yok, kaç nüfusu var bunların oranın? Üç bin. Bizim buranın altı bin.
Burayı da severim Ayşe abla.
Yok güzel güzel buralarda güzel.
He, Demirci'yi de çok severim.
Burada bir tarihi şey var, koku var.
Hı hı, var zaten.
Evet. Şu karşı hep tarih annemgilin kaldığı filan.
Buralarda şu kale male ben e, hissettim yani.
Evet. Şey, balkona çıkınca gösteririm sana. Kayınvalidem gelin oraya iyice tarihi.
Evet görüyoruz ya şeyden.
He, yakından
Cennet
Cennet,
görmesen daha güzel.
Mahallesi.
Cennet Mahallesi.
Cennet Mahallesi'ni görmemek ne mümkün.
Betül kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
Okuyor mu?
Yo, bitti, okulları bitirdik.
Maşallah hiç göstermiyorsun yirmi sekiz.
<laughs> Öyle diyorlar.
Çok milyonsun. Allah'ım kaderlerinizi güzel yazsın. İyi insanlara çattırsın.
Amin. İnşallah. Amin. Ee, önemlisi o.
Hı hı. Değerini bilen, insan değerini bilen olsun.
Amin. İnşallah. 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 Öyle işte hayat.
Hiçbir şey yemiyorsun Ayşe abla.
Ay vallahi diyorum ya kahvaltı.
Şundan ben bir yiyelim. Bizim demircinin şeysi bu, baklavası.
Tamam hadi ondan bir tane şöyle alayım.
Büzmesi.
Büzmesi Betül'le bölüşelim.
He, büzüp yaparlar oklavayla.
Baklavasını demir şey sizin buranın komşu şeyi.
Komşum getirmiş. Şurada Hatice komşum. Hı?
Tepsi değil mi Elmas o?
Aynen. Tepsi.
Tepsi derler bizim burada.
Ben şöyle yiyeceğim ya. Heh, dökülüyor çünkü.
Eline iyi ya aman doğalından. He.
Tepside yapıldığı için.
Ben de elimle yerim.
Hmm.
Bana diyorlar ya şey elmas bazı illerde çok havalı şey, o da biri de yazmış elmas havalı olsa çorabın <laughs> tekini giymediğini göstermez diye.
<laughs>
Kurbana öyle gitmişsin. Arabadan bir indim çorabın teki yok. Şey de diyor ki Serkan da ben de diyor hüsüsü giymedin sen. Lan hüsüsü niye giymem yirmi.
Ayağımı vurdum ya akşamda. Acaba dedim, ha onu giydi ötekini.
Vurduğum ayağı giydim. Öteğini giymemişsin. <laughs>
Benim kayınvalidem de şeye gidiyormuş. Ee, köyde kaldılardı o sene. Tam Ramazan.
He.
E, teraviye gitmişler pandemiden önce. Hemen ezan okunuyormuş. Işık da herhalde şeymiş. Terlikleri ayrı ayrı giymiş, teraviye gitmiş. Çıkmış. Benim terliğimin tekini herhalde birisi giydi diyormuş. A- bakıyormuş. Onun en sona kalmış bir tane bizim akraba var, halası oluyor.
He.
Hala sen böyle gelmeyesin demiş. Kız demiş ben nasıl böyle geldim demiş. Kimse görmüyor ya karanlıkta köyde. Yani öyle telaştan oluyor.
Geçen de anlatıyor ya şey, Rasim dayının kayınbabası.
He. He.
Ayağına birine terlik giymiş, birine de ayakkabı. <laughs>
<laughs>
O
Camiye.
Onunki daha iyi.
komşusu misafirliğe gelmiş, onun telliğini giymiş. Keşke kendi telliği olsa.
<laughs> Biri pembe terlik, biri siyah ayakkabı, ondan gitmiş camiye.
Aa,
Teraviye gitmiş Ayşe abla.
Allah'ım.
Teraviye varmış, ayakkabı yok. Millet çıkana kadar beklemiş. Ta sonunda o ayakkabıyla tellik ona kalmış.
Ay eyvah eyvah eyvah.
Sonra eve gelmiş, kadın da telliğinin tekini bulamayınca demiş ki herhalde o giydi gitti demiş yani teraviye.
<laughs>
Sonra eve gelince demiş ki avrat demiş benim ayakkabıyı giymiş gitmiş avratlar, bana da bu kalmış demiş. Sonra ikisi anlamış ya, iki kadın.
He.
Yıkmışlar orayı gülecek diye. Ben onun terliğini giymiş, kadın da terliği olmayınca evine de gidememiş.
Hay Allah'ım ya. Evet evet evet.
Onu beklemiş.
Bizim köyde de bir tanesi arabaya binerken ayakkabısını koymuş şeye, e, yere çıkartıp arabaya binmiş bir teyze. Sonra Ürgüp'e inmiş ki ayakkabı yok.
Allah'ım.
Gelmişler tekrar e, şeye koyduğu yerde. Tabii orada artık başka ayakkabı giydi herhalde.
Evet.
<laughs> Ona hep gülerler.
Neler oluyor? Bir de yaşlılıkta da iyice şey Ayşe abla. Bir tane teyze vardı. Ben o zaman Demirci kasabasına gelindim.
Hı hı.
Gözlüğünü başına takmış. Nereye gidiyorsun dedim. Pazara gidiyorum dedi. Bugün pazar değil ki dedim. Demirci'nin pazarda pazartesi ya.
Hmm.
Getir Betül'üm bir daha katım.
Yok ben içmeyeyim, sağ ol, teşekkür.
Ondan sonra dedim ki bugün dedim, pazar değil ki dedim. Filan gün işte o gün hangi günse. Yavrum yaşlılık pek zor dedi. Biz kadına güldük biliyor musun?
Hı hı.
Kendin içmiyor musun?
İçmeyeceğim. Ondan sonra da şey dedi, gözlüğümü dedi bulamadım zaten dedi. Gözüm neyim görmüyor dedi. Gözlük de tepede ha şuraya takmış.
Ay ay ay. Ay.
Yazık. Yaşlılıkta iyice şey. O zaman güldük de şimdi öyle diyorum. Daha otuz bir yaşında her şeyi unutuyor. Onların yaşına gelince iyice unutacak.
Ne dedin ya? Gümüşlüğüne kavanda mı dedin?
He, üç tane gözlüğün kafanda dedim. <laughs>
<laughs>
İyi ki hatırlattın kadına.
He.
Yani yazda çok arardı onu.
Sonra geri gözlüğünü taktı evine gitti. Pazara gidiyorum sanıyor. Pazar sanıyormuşmuş. Değil, günleri de karıştırmış.
Hmm.
Bizde durumlar böyle canlar. Ayşe ablamla sohbet ediyor. Görüyorsun sanki yıllardır tanışıyor gibiyiz.
Vallahi yıllardan beri.
Yabancılığımız yok. Çünkü e, gelen YouTube ailemiz bize o sevgiyi hissettiriyor. O yüzden hani bize gelenler hep bizim gibi.
Bizi tanıyor onlar.
Hep gelenlerimiz öyle.
Siz de öyle hissettiriyorsunuz.
Vallahi sizi
Gerçekten bak.
Tanıyorlar.
tanıyoruz. Evet.
Bize kim geldiyse biz hiç yabancılık çekmedik. Hep onlarla sanki yıllardır konuşuyor, samimiyetimiz var gibi.
Evet.
Hı hı hı.
Ayşe ablayla da şu an öyle olduk.
Bak Dudu halamın selamı var. Selam söyle.
Dudu bacıma da selam olsun. Dudu soyadı ne?
Dudu kuzu.
Kuzu.
Dudu Kuzu'ya da selam olsun. Öpüyorum onu da. Allah'a emanet olsun.
Kızları var e, Şevvaller Sude, Heser'in e, sıkı takipçi.
Şevval'le Sude'yi de öpüyorum. Onlara da öpücükleri gönderiyor.
Eyvah. <laughs> Kızlar sizin selamlarınızı ta buraya kadar getirdim bak. Az, şey canlı canlı olsun diye.
Siz de söylemek istedikleriniz varsa söyleyebilirsiniz.
Biz de onlara selam gönderiyoruz.
Evet.
<laughs> Bütün sevdiklerimize, senin e,
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
YouTube kanalındaki olanlara.
Allah razı olsun Ayşe ablam.
Allah'ım sizlere sağlık, sıhhat versin.
Ayşe ablam İstanbul'a kadar gidecekmiş. Ona da hayırlı yolculuklar diyorum şimdi de.
Amin.
Allah'ım kazasız belasız varmayı nasip etsin.
Amin amin.
Amin, amin.
Yollar çok kötü çünkü.
Çok sağ olun. Dualarınızı eksik etmeyin.
Bayram dönüşü çok yoğun olur.
Biz, evet.
Gerçekten herkes bir yerden çıkıyor. İnşallah sağ salim gidersiniz.
Tabii, tabii.
Amin inşallah.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Kesenize bin bereket.
Hiçbir şey yemedik.
Afiyet olsun. Sizin ayaklarınıza sağlık.
Vallahi eviniz, köyünüz, gönlünüz açık. Ne güzel. Yani onlar çok önemli gerçekten insan olarak.
Evet.
Öyle. Ee,
Eşim de çok eli açık. Ben de elim açık.
Evet maşallah.
evet belli.
O da Allah da veriyor bize.
Çok şükür vallahi.
Bol bol.
Yani hiçbir yerde e, rızkını ins- Rabbim esirgemez.
Evet.
Yeter ki elin açık olsun.
Aynen Ayşe abla.
E, gönlün zengin olsun. Onlar çok önemli.
Zaten misafir dokuz bereketiyle gelirmiş. Bir tanesini yirmi sekiz tanesini de bize bırakır gidermiş.
Doğru, doğru, doğru.
Bu hep gerçek yani, ben inanırım.
Evet, doğru.
Çünkü ben otuz bir yaşındayım. on beş senelik de evliyiz. Ben Serkan'la benim hiç ayrı kaldığımı hatırlamıyorum.
Yani ekmeğe bir gün olsun muhtaç olduğumuzu.
Neredeyse benim kızımla yaşıtsın.
Evet.
Kaç doğumlusun?
seksen dokuz doğumluyum.
seksen sekiz benim kızım da maşallah.
Evet.
Yani kocaman çocuklarıma bayağı erken evlenmişsin Elmas.
on yedi yaşında evlendim. on sekiz yaşında Ayhan'ımı kucağıma aldım.
Maşallah.
Ha, iyi, iyi bir şey değil yani. Ben tavsiye etmem.
Bence güzel. Yani tamam biraz erken ama köy yerlerinde falan erken yol alıyorsun.
Bence iyi bir şey değil Ayşe abla. Daha hiçbir şey bilmiyorsun. Anne oluyor zaten, sen de bir çocuksun.
Olsun, çocukların da eğitimini alabilirsin.
Ben Ayhan'la büyüdüğümü düşünürüm hep.
Hiç fark etmez.
Evet.
Tabii tabii.
Mesela İbrahim'e başka türlü annelik yaptım.
Hı hı.
Ayhan'a başka türlü.
Doğru.
İbrahim'in her istediğini ne gördüysem aldım. Ayhan'ın da hiçbir şey alamadım.
Ay canım ya.
Onda kötü geçti anneliğim.
Biraz büyükler öyle oluyor.
Evet.
E, Bizim de bunlar daha farklı büyüdü. Büyük kızım biraz daha tabii ki o da e, ben de on sekiz yaşında anne oldum.
Evet. Aynen.
Onun da daha farklı oluyor işte zorlukları, iyilikleri.
Her şey farklı oluyor ya. Okula giderken mesela biz hiç silgi kalem bulurduk ama zor bulurduk. Şimdi her şey çok bol ama değeri yok.
Çok çok hiç hiç değeri yok.
Evet. O zaman kıymetliydi değil mi?
Geçen bir tanesi şeye paylaşmış. Biz işte silgiyi boynumuza asan gençlerdik.
Delik delik ortasından gidilen valla.
He, biz de çok astık
Evet.
Kaybolmasaydı
kaybolmasın diye.
Tabii tabii
silerdim.
Çünkü kayboldu mu bir daha almazlardı.
tabii tabii.
Yoktu para.
Para yok. Vallahi doğru söylüyorsun.
Benim ablamın bir çantası vardı. Annem bezden diktiydi. Böyle şeysi uzun.
Hı hı.
Giderken hep böyle ayağına vurur giderdi. O kadar uzundu ki.
<laughs>
<laughs>
Ay büyüyünce de tekrar onu kullansın diye mi acaba?
Yo yo işte yok da Ayşe abla yok.
Ay canım ya. Vallahi Rabbim neler veriyor yani gerçekten bakıyorsun geçmişe bir otuz yıl önce, yirmi yıl önceye neredeydin, şimdi neredesin?
Çantanem yoktu yani. Tabii.
Hep öyle yani gerçekten çok bolluk var.
Ben hala söylüyorum yani, ben hani hiçbir zaman mesela bana bazıları söylüyordur görgüsüz diye ama ben zaten söylüyorum, bizim hiçbir şeyimiz yoktu.
Elhamdülillah. Hı hı.
Biz ikimiz omuz zoruyla bu hale geldik. Hani bize ne bir arsa veren oldu, ne bir evimize yardım eden oldu maddi konuda diyorum.
Nasıl öyle yorum yapabiliyor? İnsanın içi mi kötü? Ben anlayamıyorum.
Bilmiyorum, her şeyi söylüyorlar.
İşler kötü, karşısındakini de öyle zannediyorlar.
Boş ver ya, boş takılmayacaksın. Ben de bazen bir yorumlarınızı okuyorum. Diyorum ki ne kadar gereksiz yorum. Hiç gerek yok.
Ha umursuyor mu? Gerçekten umursamıyorum.
Yok.
Ama hiç umurumda
Çünkü
Ama eğer
değil.
ben ne yaşadığımı biliyorum.
umursarsan eee, büyüyemezsin.
Nerelerden geldiğimi biliyorum.
Büyüyemezsin o zaman.
Ben mesela dört sene bir göz odada kaldım.
Gönlüne
Ayhan'ımı doğum yaptığım odada. Ha bana saraydan güzeldi.
tabii mutlaka.
Çünkü benim hiçbir şeyim yoktu. Bir yatak oda takımı aldıydık. Evimiz dar değil.
Evet.
Mesela yatağımı örttüm mü kırmızı beyazdı. Şu an gözümün önünde canlandı. Çok güzeldi mesela. Perdem böyle eski perdeler var ya, çiçekli böcekli.
Olanla mutlu olmak çok güzel ama istersen sarayda otur, her şeyi bahane edersen, mut- mutsuzluğu yaparsan çok zor.
Aynen. Evet.
Ne gün biter, ne yıl biter, ne ay biter.
Asker yolumu ben orada bekledim.
İnsanlara mutsuzluk e,
Çok anılar var. Ben yani unutmadım hiçbir zaman.
evet hissettirirsin.
Emir.
Kutu kutu.
Bir kere çekmiştim videoya eski evinizi, değil mi?
Evet. Hı hı.
Onu çok aradı bulamadı Betül.
Annemlere göstermek istemişti.
Evet. Duruyor aslında.
Çok video var ya, ben herhalde bulamadım.
Ama bulamadı.
İçinde kalmıştır. Hı hı.
Bir gün bayağı bir aradı.
Evet.
Ee, kızların
Ne Elmas?
Odamı.
odada.
Bende de çok.
Göz odamı. Götürme Ayşe abla seni.
Vallahi.
Bir gösterim.
Ay, vallahi iyi olur da gerçekten vakit yok.
Beş dakika uğra Hatice teyzene de.
Evet.
Yakın zaten aramız.
Ee, siz selamlarımı söyleyin. Bayağı biz var ya o saat on iki dokuzda çıktık. Şimdi Ankara'ya vardıydık.
Ay şey Betül'e, Betül'e bir göstereyim ben geri gittiğim
Bir
Ay Allah.
odayı.
daha gelirsek o zaman inşallah.
Bir daha gelirsek inşallah öyle olsun.
İnşallah. Tamam.
Yani uğrayacağımız tabii ki güzel yerler vardır. Kasabayı falan gezmek isterim ama.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, kapatalım dedik yine sohbete devam ettik.
Biz e, evet <laughs> biz yola devam. <laughs> Elmas'ın hayatında inşallah başarılar diliyoruz.
İnşallah Allah razı olsun.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah'ım güzel günler göstersin.
O zaman ne diyelim, durmak yok, yola devam.
Amin.
Aynen. <laughs> Yo, yolcu yolunda gerek.
Like'larınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Aynen.
<laughs> Evet.
Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Hadi hep beraber kapatalım.
Allah Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın diyorsun ya Elmas sen.
Evet.
Aynen.
Kanalımızda kalın.
<laughs> Kanalında
<laughs>
<laughs>
kalın Elmas'ın.
Aynen.